Evet, evet bugün Ali ile beraber Süper Ayı oynuyoruz.
Yani muzkıral. Abone olun bana.
Evet oğlum. Ama Ali sen de video çekmiyorsun, o yüzden abone olmuyorum.
Ya aga ne yapayım ya, telefon ben.
Tamam hazır de hadi.
Aslı tamam köpek tamam. Kızma, partimizi uzatıp ben sana. İki sigma bir arada. Yiğit seni.
Bence dört tane olunca daha güzel oluyor.
Biz bir kere Yusuf'lara yapmıştık ya.
Evet.
Tamam. Ee, dur yerinde dur, o seni bulur ya. Yerinde dur.
Tamam durdum.
Ee, dur aynı yerde olalım ki. Şeye en son gider. Para kasma, hani bir tane uzay yeri var ya.
Neye? He dur. Ben hangi karakteri aç- açtım onu göstereyim. Gel.
Ya nasıl?
Lan gel. <laughs>
<laughs>
Lan oraya değil. Şuraya.
Nere? Nere aga?
Ya kanka çık oradan bir. Çıksana.
Tamam. Tamam.
Çıktın mı?
Lama özür dilerim. Lama kızdı.
Bulama kim?
<laughs>
Gel şuna gireceğiz şuna.
Ya ne?
Lan gelsene.
Tamam tamam patik.
Ya adam orada adam orada parti yapıyor, ben adamı bekliyorum.
Sen nereye gidiyorsun? Anlamadım.
La buraya buraya.
Tamam. Giremiyoruz buraya.
Oğlum hani girebiliyorduk? Eskiden girebiliyorduk. <gasps> He.
Birlikte giremiyoruz. Tamam şimdi başladığımız yere geri gidelim.
Tamam kanka görüşürüz.
Başladığımız yere gel, yoksa sen eşek sudan gelinceye kadar döverim.
Tamam.
Yerine koy. Bak az önce gittiğimiz yere gideceğiz tamam mı?
Hangi?
Bir, iki. Ya uzay yeri var ya.
He.
Bir, iki, üç. Nereye yapan eşekler.
Ben seni beklemeyeceğim. Hadi bay bay.
Birinci benim. Yiğit hevesin.
Nasıl? E böyle böyle. Gel birazcık parti yapalım ya.
Buraya en son gelen eve dedim ya.
Dur dur bir dakika.
Asmere.
Şey, e, kovboyu seç.
Ben kovboy seçtim zaten. En iyisi kovboy değil mi?
Evet. Dur şuradan bir sigma seçeyim.
Asmere. <laughs> Şuradan bize
Yok. Bu kötü. Kötü. Kötü.
bir gelir misin?
İyi. Heh.
Ben burada sandık almamışım.
Nasıl? Ben aldım.
Ben ben dur alacağım. Baga sokacağım oyunu. Soktum mu?
Yo.
Bir benim yanıma git. Sandığı. Hayır. Sandığın içinde duruyorum. Videodayız değil mi şu an?
Evet. Oğlum iki dakika oldu videoya da.
Dur sen ebesin.
Keşke şunun yerine geçebilseydim.
Konuşabiliyoruz ama.
Sadece konuşuyoruz.
Bakalım baga sokmuş muyum? Hayır. Tamam burada on saniye say, ben kaçıyorum.
Tamam.
Tamam ya da yirmi yirmi boş ver.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Oo şerefsiz görünür yanımda.
Tamam.
yirmi yirmi.
Lan yirmiye kadar olmaz. on beşe kadar sayarım.
Tamam bir daha say o zaman.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Tamam. Vay.
Neye va dedin?
Canım istedi. Sen nasıl diyorsun, ben de öyle demek istedim.
Bak burada
He.
ya nasıl sen? Mesela hani çölün başlangıcı, kutup yerinin başlangıcı falan var ya.
He.
Oralara girebiliyoruz.
E bana.
Tamam.
Tamam.
Yürümek yasak mı?
Gülmek de yasak derken.
Yani beni gördüğünde kaç...
Aa ama sen bir dünyaya gitmek istiyorsan beraber gitmeliyiz. Yeah.
Hayır bir dünyaya demiyorum.
Nereye gidiyor?
Hani dünyanın başlangıcında kar, mesela kar yerinin başlan gir, girerken bir yer var ya orada.
Hay.
Oralara girebiliyoruz.
Ee, tamam.
Tamam mı?
Allah.
Çok güzel bir şey oldu.
Vallahi mı? Sen altta mısın üstte misin?
Ortada.
Ne?
Ortadayım. Ve seni şu an görüyorum.
Orta.
Fotoğraf modunda değilim ama.
Yani,
Yürümek yasak değil biliyorsun değil mi?
biliyorum.
Şu an yürüyorum.
Neredesin lan?
Ama saklanarak yürüyorum. Oo çok yakınmışız. Oh shit. Şu an dibindeyim.
Her yer yok. <laughs> Bak.
Oh shit. Oh shit. Oh shit.
Eskoda chat.
Oh shit. Oh shit.
<laughs> Aa, vurdum.
Oh shit. Hayır. Tamam.
Ebesin bana ne?
on beş saniye sadece.
Tamam dur.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört,
Ya o kadar hızlı olmaz. Bu sayılmıyor, hiç kusura bakma.
on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Ya oğlum daha saklanamadın.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, hadi.
<laughs> Ya dur. En baştan başla.
Ya hayır. Ben o kadar, sen o kadar saymadın. iki saniye bitecek. bir, iki.
Tamam.
Şu
Uuu, muhteşem bir şey oldu.
kuşum mu?
Yok. Daha muhteşem.
Arada ipucu ver. Ben sana veriyordum.
Daha.
Şu an yakınında mıyım?
Hayır.
Dur.
Bir saniye.
Ya hadi hadi.
Tamam. Oo, biraz yakındasın.
Nereden biliyorsun?
Boş ver.
<laughs> Yardım edin bana.
Lan vuramadım. Lan vurmuştum aslında. Suyu yok, su yok.
Aa! <laughs>
<laughs> Tamam, eve, eve, evesin.
Tamam.
otuz saniye say, ben otuz saniye say.
Ya bana ne?
Bananaya.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç.
Biter, yeter yeter saklandım.
Tamam.
<laughs> İyi, çok belli oldu ya.
Ne?
Salıncak oldun ya.
Nereden biliyorsun? Nasıl böyle oldu?
Neden söyleyeyim mi? Orada salıncak olmadığını biliyorum.
Neden?
Sadece bir yerde salıncak var. <laughs> Sen ne yapıyorsun? <laughs> Bir yere çıkmaya çalışıyorsun. İlk parkur zamanı.
Neredesin oğlum?
Şu an
Sen altlarda mısın, üstlerde mi?
yine ortadayım. Ve senin yanlarındayım.
Lan görüyor musun?
<laughs> Nasıl görüyorum?
Lan bir yerdeydin. Az önce bir şey geçmişti lan.
Gördün mü lan?
Yok.
Şu an seni göremiyorum. Ha, sen şeyin arkasındasın.
Neyin?
Kulübenin arkasında. Kulübe dediğim işte. Oh shit!
Neredesin? Aa, gördüm gördüm gördüm.
Oh shit! Oh shit!
<laughs> Küçücük şey olmuşsun lan.
Çok iyi kaçtım. Oh shit! Oh shit!
Aa, Eskoda chat. Neredesin?
Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit.
Neredesin?
Kaçtım.
Adam küçücük kuş olmuş. Suya bat.
Oh, çok iyi kaçtım ya.
Suya battı, yok oldu. Suda yok olan bir... Neredesin lan?
Kaçtım ki.
Neredesin? Altta mı, üstte mi?
Hmm, altta.
Tamam.
Zaten üste çıkamam artık.
Ben bir denize gidiyorum. Ne?
<laughs> Ah le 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 ah le la.
Sen beni görüyor musun?
Evet, ah le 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 ah le la. Ah le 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 ah le la.
Oğlum ne yapıyorsun? Hmm.
Sen az önce yanımdaydın.
Şimdi?
Şimdi neredesin göremiyorum ki şimdi. Burada bizi beni eşya olup bulabilirsin. Ha, şimdi de yakın. Oldu. Sen benim az önce yanımdan mı geçtin? Yoksa ben evet az önce yanımdan geçtin. Oğlum sen nasıl beni görmüyorsun?
Görmüyormuş.
Şu an ben senin <laughs> Gel.
Dur bir dakika.
Yiğit niye eşya oluyor?
Ne bileyim, canım istedi.
Ama ne olduğunu göremedim. Dur bakacağım. Neredesin?
Ne, asıl sen neredesin?
He, şimdi seni gördüm, eşyalıktan çıkmışsın. Eş, eşkolaka kız kıl kıl. Görmedin mi?
Yo.
Zıpladım abi. Yeter. <laughs> Az önce ayaklarının ucundan geçtim.
Neredesin sen? No, oha, abartma sen de o kadar.
Gel göster. Bak. Oha, nasıl ayağının ucundan geçtim. Kuş olarak. I am a kuş. Tabii Yiğit inanmıyor. Yiğit baba inanmıyor.
Hı.
Yiğit neden bana inanmıyor? Çok üzdün beni. Pepe bana hiç inanmadı.
<laughs> Ya.
Pepe bana hiç inan.
Oğlum tamam, yeter yeter, bak videoyu bitireceğim artık.
Pepe bana hiç inanmadı.
Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Artık Ali beklemeyeceğim.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Yok, kapatıyorum videoyu.
Kapatma kapat.
Hadi bay bay.